İzmir'de son dakikadan herkese merhaba. Ben Melike Taşdemir. STİL365 programıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz geçen seferden az biraz girdiğimiz Coco Chanel çizgisi. Ben önümüzdeki serilerde şöyle bir şey yapmayı planlıyorum sizler için. Büyük lüks markalar ya da herhangi bir marka olarak da sınırlayabiliriz. Bugünlere nasıl gelmiş, stil çizgilerini nasıl oluşturmuş ve bunlar bize nasıl yansımış? İlk örneğimiz Coco Chanel. Kendisinin stil çizgisi, hayata karşı duruşu ve lüks moda imparatorluğunu kurarkenki yaşadığı zorluklardan bahsedeceğim. Aslında bu konuyu seçerkenki amacım siz kız kardeşlerime ve sevgili izleyicilerimize hayat yolculuğunda ne kadar zorlanırsak zorlanalım düşmememiz gerektiğine bir işaret vermek istiyorum. Coco Chanel 1883'te Fransa'da dünyaya geldi. Kendisi 6 çocuklu bir haneye doğdu. Annesi 12 yaşındayken verem hastalığından vefat etti, babası ise alkolikti. Coco Chanel 12 yaşında babası tarafından kız kardeşiyle birlikte bir yetimhaneye verildi. Bu yetimhaneye verildiği süreçte birden fazla tabii ki örnekler var, söylentiler var bununla ilgili ama rahibeler dikiş dikmeyi öğretirlerdi. Terzilik eğitimini aldığı sırada sürekli komik bir hikayeden de bahsederler bu doğrultuda. Coco Chanel rahibe kıyafetlerinin üzerine sürekli farklı nakışlar yapardı. Hatta bununla ilgili çok defa ikaz edildiği de söyleniyor. Bu noktada 12 yaşından yetimhane sürecinden ki ne kadar zorlu bir süreç olduğunu görebilirsiniz. Çünkü annesi hastalıktan vefat ettiğinde babası yetimhaneye bıraktıktan sonra bir daha kendisiyle hiç görüşememiş. Şu an dünyanın en büyük lüks moda markası ikinci olarak Chanel gösterilir. Birincisi Louis Vuitton. Ona da bir sonraki serimizde değineceğiz. Coco Chanel bu lüks imparatorluğu kurarken elbette ki çok büyük bir fakirlikten geldi. Babasıyla hiçbir zaman görüşemedi ve bir anda hem öksüz hem yetim kaldı. Coco Chanel artık yetişkinlik çağına geldiğinde aslında bizim ülkemizdeki gibi belli bir süreçten sonra yetimhaneden çıktı ve dışarıdaki hayatında bir kabarede çalışmaya başladı. Tam adı Gabrielle Coco Chanel. Coco kısmı ses sanatçılığı yaptığı dönemlerden bir sahne adı. Yani lakabı diyebiliriz.
Sevgili izleyenler, hikayeyi anlatırken bazı noktaların üstüne basmak istiyorum. Çünkü Coco Chanel gelişimine kadarki süreçte network dediğimiz sosyal çevresini genişletmeye ya da cemiyet hayatına girmeye çok özen gösterdi ve bunun için çabaladı. Bunun en büyük örneklerinden biri bilinen lakabıyla BoyCapel. Arthur ve Chanel zamanında çok büyük bir aşk yaşamalarına rağmen, ki biraz da magazinel boyutuna da girmiş olacağız yavaş yavaş, ki moda dediğimiz evrende birden fazla entrika da söz konusu. Arthur ve Chanel'in arasındaki bağ çok fazla engel çıkmıştı. Çünkü Arthur bir polo oyuncusu ve iş adamıydı. Chanel ise sıfırdan kendini var etmeye çalışan ve aslında çevre edinmek için çabalayan bir genç kızdı. Arthur 1910 yılında Chanel'in ilk mağazasını finanse etmişti. 1919'a gelmeden önce Chanel ve Arthur'un evlenmesi için birden fazla sorun çıkmıştı. Chanel o zamanlardan beri ki ölümüne kadarki süreçte Arthur için tek ve gerçek aşkım diye bahsetti. Çünkü o süreçte Arthur asla onunla evlenemeyeceğini, aralarında çok büyük bir sınıf farkı olduğunu dile getirmişti. Çok yazıktır ki 1919 yılında Arthur bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Coco Chanel markasının Chanel'den sonraki tasarımcısı Karl sırf bu aşka ithafen Boy Bag'i tasarlamıştı. Gelelim biraz da Chanel'in gerçekten moda dünyasına kattıklarına. Ben modayı çocukluğumdan beri çok seviyorum. Birden fazla moda markasını takip etmeme rağmen tek tip kıyafetleri, masküleniteye uyarlanmış zerafetin aşığıyım. Chanel bu yüzden tam bana göre ve ilk konu tercihim bu yüzden Chanel'di. Chanel birden fazla yeniliği hayatımıza kattı. Bugün giydiğimiz kadın giyiminden bahsediyorum. Pantolonu elbette ki ilk Chanel giydirmedi ama yaygınlaşmasında payı büyüktü. O zamanların moda açısından görsel moda anlayışının tam zıttı bir yol tercih etti. Zamansız ve fonksiyonel tasarımlar. Günümüze kadar uyarlanan, hatta benim de sık sık tercih ettiğim genel adıyla Little Black Dress, yani mini küçük elbise olarak uyarladığımız tatlı küçük kombinlerimizden bahsediyoruz doğrultuda. Bunu hayatımıza uyarlayan ve yaygınlaştıran Coco Chanel'di. En çok desteklediğim devrimlerinden biri ise korseyi kaldırması. O zamanlardan örneklersek ince bel, dolgun vücut hatları, o zamanlarda korse kadınlar için bir işkenceyi temsil ediyordu. Chanel markasına uygun masküleniteyi yaratmak için korseyi kaldırdı. O zamanlarda jarse genelde iç çamaşırında kullanılan bir kumaştı ve günlük, rahat ve şık tasarımlarında jarseyi de hayatımıza katmıştı. Hollywood dünyasında ihtişamlı mücevherler ve parlak taşlar kullanılıyordu. Chanel o zamanlar daha az değer gören inciyi ve herkesin ulaşabileceği maliyette olan bijuteri takıları hayatımıza sokmuştu. İnciler ya da bijuteri takılar sadece kostümlerde kullanılırdı. Bunu kombinlerinde de ilave ederek bir devrim yarattı diyebiliriz. Bir sonraki detayımız No 5 parfümü. Chanel bir lüks moda markasının parfüm çıkararak devrim yaratabileceğini dünyamıza kanıtlamıştı. Hatta bununla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. MarilynMonroe 1950'lerde gece yatarken işte hangi tarz iç çamaşırlarını tercih edersiniz, işte kumaş seçiminiz ne olurdu diye sorular yöneltildiğinde ben No 5 giyiyorum demişti ve bu söyleminin ardından parfüm satışlarında çok büyük bir oranda bugünlere kadar artış görüldüğü günümüzde de biliniyor. Bunun ardından o zamanlarda kadınlar için her zaman el çantaları modaydı. Coco ise bunun tam tersini yaparak çapraz askılı çantalar tasarlamayı tercih etti. Chanel'in 2.55 modeli buradan geliyor. Chanel'in genel moda anlayışına baktığımızda her şeyin tam tersini yaptığını ve bunu minimalist çizgide derlediğini görebiliriz. Zamansız ve fonksiyonel parçalardan bahsettiğimiz aslında buydu. Her renk birbiriyle uyum sağlayamaz ya da her parçayı diğeriyle eşleştiremeyebiliriz. Biz kadınlar için bu büyük bir sorundur. Chanel'in zamansız parçalarına baktığınızda örme kazaklar ya da örme kumaş kullanımı, jersey'den zaten bahsetmiştik ya da günümüzde moda olan tüvit ceketler hala çok meşhur olduklarını görürüz. Bunları isterseniz 2050'de kullanın, isterseniz 2000'lerin başında. Buraya kadar Chanel'in moda dünyasında yarattığı devrimi ve yeniliklerini konuştuk. Genel çizgimize dönüp baktığımızda Chanel markasının çalıştığı isimlerden biri Kristen Stewart'tı. Chanel'in imzası ve hayata karşı duruşu kadın her şeyi tek başına yapabilir düşüncesiydi. Günümüze baktığımızda Chanel'in kombinlerini ya da Chanel'in tasarımlarını günümüzde ya da bundan sonraki uzun süreçlerde de sürekli göreceğiz. Evet, bugün sizlerle Coco Chanel'i konuştuk. Coco Chanel'in yarattığı imajı, yürüdüğü yolu ve ne kadar zorluk yaşasa da bugünlere bıraktığı bir moda mirasından bahsettik. Moda dünyasını ele aldığımız için söylüyorum. Moda dünyasında belli bir yere gelen insanların Çok fazla zorluk yaşadığını, sırf bu zorlukları aştıkları için bugüne geldiğini unutmayın. Coco Chanel yetim ve öksüz bir kız çocuğuyken şu an dünyanın ikinci en lüks moda markasının sahibi ve ölümünün üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala kendinden övgüyle bahsettiriyor. Sanırım ölümsüzlük böyle bir şey. Bugün sizlerle Coco Chanel'i konuştuk. Konu hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi benimle yorumlarda paylaşın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.